Acı ve ızdırapta Yüce Allah'ın bizlere tavsiyesi. Kur'an'da dikkat çekilen davranışlardan biri de Hz. Eyüp Aleyhisselam'a gelen bir vahiy anlatan ayetlerde gizlidir. Kulumuz Eyüp'ü de hatırla. Hani o herhalde şeytan bana kahredici bir acı ve azap dokundu diye Rabbine seslenmişti. Ayağını debret, işte yıkanacak ve içecek soğuk su diye vahyettik. Hz. Eyüp Aleyhisselam'a şeytanın vermiş olduğu sıkıntı ve rahatsızlığa karşılık Allah'ın bildirdiği tavsiyelerden biri ayağını depretmesidir. Ayette geçen bu ifade hareket etmenin yani spor yapmanın faydalarına işaret ediyor olabilir. Spor esnasında özellikle bacak kasları gibi uzun kasların hareket ettirilmesi ile kan dolaşımı hızlanır, hücrelere giden oksijen miktarında da artış olur. Aynı zamanda vücut mikroplara karşı da daha çok direnişli bir hale gelir. Düzenli egzersiz yapan kişiler geniş ve temiz damarlara sahip olurlar ve kan şekeri dengesini sağlayarak şeker hastalığına önleyici rol oynar. Bunun yanında ayette dikkat çekildiği gibi yıkanmanın da vücuttaki statik elektriğinin artmasında en etkili yöntem olduğu bilinmektedir. Yıkanmakla birlikte vücuttaki oluşan fiziksel temizliğin yanında gerilim ve sıkıntı da azalır. Bu nedenle yıkanmak hem stres hem de ateşli hastalıklara başta olmak üzere birçok fiziksel ve psikolojik rahatsızlıklar üzerine iyileştirici etkiye sahiptir. Ayette yıkanmaya ek olarak bir de su içilmesi tavsiye edilmiştir. Suyun vücudundaki her organı üzerindeki oluşturduğu faydalar göz ardı edilmeyecek kadar fazladır. Ter bezleri, mide, bağırsaklar, böbrekler, cilt ve bunlar gibi daha pek çok organın sağlığı suyun vücudundaki yeterli miktarda alınmasına bağlıdır. Her biri beden ve ruh sağlığımız için hayati önem taşıyan bu tavsiyeleri bir arada uygulanması ise en ideal sonucu verecektir. Ya sen?